Hançer, ama bir çocuğumuz olsa herkese çok iyi gelecek. Ne diyeyim? Ne gereksiz bir geceydi. İzin verdim bu duruma. Saçma sapan aile muhabbeti.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Beyza Yonca'nın doğum haberine oldukça sevinecek, bunun için Mukadder'i de kullanmak isteyecek, Mukadder doğum başlamadan Derya ve Yonca'nın birlikte kaçmasına yardımcı olacak, Derya bu olaylarla oldukça sarsılacak, Beyza'nın sonunu getirmekten çekinmeyecek, ama Nusret'in belalı olması Yonca'yı oldukça korkutacak, Derya Hançer'den önce Cihan'a ulaşıp her şeyi anlatmak isteyecek, öte yandan Hançer ise başını saplantılı adamla karşı karşıya kalması ortalığı karıştıracak, Cihan Hançer'i bu beladan kurtaracak, tüm bu olaylardan sonra Cihan'a hak vermek isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.